Merhabalar, orman çalışanlarımıza öncelikle sağlıklı ve bereket dolu günler diliyorum. Bugün burada işi ağaç kesmek olan insanlar için bilgi paylaşımı yapacağız. Kayın ve meşe ağaçlarından oluşan bu ormanlık alanda yüksek performans ve yüksek teknoloji isteyenler için üretilmiş İsveç malı Husqvarna 585 ile çalışacağız. İsveç'in ve farklı ülkelerin zor şartlarında testleri henüz tamamlanan bu testerenin Türkiye'deki testlerini de biz gerçekleştireceğiz. 585 görüntüsüyle gerçekten etkileyici bir testere. Bu güçlü testerenin tüm özelliklerini size dürüst bir testte anlatmaya çalışacağız. Husqvarna 585'i kimler tercih etmelidir? Ormanda orta kalın ve çok kalın çaplı ağaçlarda kesme tomruklama yapan, soğuk sıcak demeden zor koşullarda çalışanlar tercih edebilirler. Özellikle büyük çaplı meşe, kayın, kestane gibi sert ağaçlarda çalışıyorsanız 585 bir saniye bile düşürmeden tercih edebileceğiniz bir testere olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kullanıcılar önceki testereyle kıyasladıklarında farklı şekilde hissedecekler. Daha fazla kesim, daha az benzin yani daha az yakıt tüketimi ve artı olarak keyifli kullanım hissi. Husqvarna 585'i hangi işlerde kullanabilirsiniz? Bunu da şu şekilde özetleyebilirim. Bu güçlü testereyle Türkiye ormanlarında tüm ağaç türlerinde ve her türlü boyuttaki ama özellikle kalın çaplı ağaçlarda 7-8 saat boyunca kesme, devirme, boylama, dal temizleme yapabilirsiniz. Motorunuz ormanın ve doğanın zorlu koşullarında ağaca zorlanmadan bir taraftan girer, diğer taraftan çıkar ve size adeta bir formula yarışçısı olduğunuzu hissettirir. Ormanda bir motor testerenin verimi taşıdığı üstün özellikler yanında ağacın boyutuna, çalışanın tecrübesine, işin zorluğuna ve son olarak da testerenin bakımına doğrudan bağlıdır. Fakat bu testere ormanda sizi yormayan, zor işlerinizde sorunsuz, dertsiz, güne nasıl başlıyorsa öyle bitiren iyi bir arkadaş olacaktır. Husqvarna 585'in teknik özelliklerine gelecek olursak, motor 6.9 beygir, silindir hacmi 86 cm3'tür. 1.47 olan ağırlık güç oranı ile kontrollü bir güç oluşturulduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kesme ekipmanı, yakıt yağı bunlar olmaksızın 7,5 kilogram ağırlığında, fakat gücü nedeniyle çalışana ağırlığını gerçekten hissettirmeyen bir testere. Zincir ve levha bu testerede çok özel X-Cut teknolojisine sahiptir. Silindir hacmi 86 cc, maksimum devir 9600, rolanti hızı 2800 devir bölü dakika, yakıt tüketimi 3.24 litre bölü saat, yağ pompası ayarlanabilir akış, rolantide akış yok. Önerilen levha uzunluğu 50 ile 90 cm arasında levhalarla rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zincir 3, 8, 42 diş, ses seviyesi 119 desibel A, operatör kulağındaki ses şiddeti 112 desibel, titreşim ön kolda 6.6 metre bölü saniye kare, arka kolda 5.3 metre bölü saniye kare.
%10. Değerli orman çalışanları, burada kesim tekniğini de bir kısaca özetlemek istiyorum. Aslında kesim tekniklerimiz hep birbirine benziyor gibi algılayabilirsiniz ama küçük detaylarla farklılaşıyor. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yine klasik devirme yönümüzü gösterecek şekilde devirme oyuğumuzu açtık. Aşağı yukarı bu ağaçta 80-84 cm arasında bir çap vardı. Dikkat ederseniz %20'si kadar içeriye iki lefa genişliğinde bir devirme oyuğu. Hedeflediğimiz bantımızın genişliği 8-9 santimlik bir bant hedefledik. Onu zaten şu anda kamerayla görüyorsunuz. Şu bizim menteşemiz. Bu çok önemli. Çünkü çatlamayı önlemek için kayında özellikle kayının yere çarpma şiddetinin de azaltmamız gerekiyor. Bu bantı kesersek kayın ağacı çok sert bir biçimde zemine çarpıp çatlama riskleri de yarılma riskleri de ortaya çıkabilir. Burada şunu yaptık. İlk önce motor testeremizle uç alt kısmı ile girdik. İlk önce şu bölgede bir saplama kesiş yapıp bantı hedeflediğimiz noktaya kadar getirdik. Bantı bıraktık, yani menteşeyi bıraktık. Sonra diğer taraftan tamamen çıktık. Şu bölgeyi temizledik. Bu bölge tamamen kesilmiş oldu. Ağaç sadece diğer üçte birlik kısmın üzerinde duruyor. Onu da en son yine diğer bant bölgesine geldik. Diğer bant bölgesinde yine bir Daldırma kesişi yaptık. Şu bölgeyi tamamen banta kadar temizledik. Dikkatinizi çekiyordur zaten. Şu bölgeyi bırakıp şu bölgeyi kesip şu noktada bir tutma şeridi oluşturduk. Bu çok önemli. Aşağı yukarı bantın yüzey alanıyla eşit şekilde bir tutma bantı oluşturduk. Ben testeremi çektim. En son yukarıdan aşağı hafif eğimli olmak suretiyle bu bantı kesmek suretiyle ağacı devirdik. Çalışmamızı tamamladık. Bugün gerçekten çok güzel geçti bizim için ve kullanım sonrası izlenimlerimi de sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki İsveçli dostlarımız, Viking dostlarımız gerçekten kullanıcıyı yormayan, ağırlık denge merkezi mükemmel bir mühendislik ürünü ortaya koymuşlar. Husqvarna 585 için kısaca şunu söylemek istiyorum. Daha fazla güç, daha az yakıt tüketimi. Bu model gerçekten zorlu koşullarda, altını çiziyorum, gerçekten zorlu koşullarda sağlam ve dayanıklı bir testere arayan orman çalışanlar için geliştirilmiş bir testere. Yüksek güç ağırlık oranı XB serisi olmamasına rağmen bugüne kadarki en yüksek güç ağırlık oranına sahip ikinci Husqvarna modeli. Yüksek manevra kabiliyette önemli bir artısı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu gücü barındıran bir makine için inanılmaz derecede hafif. Çok iyi malzemelerle yapılmış, ister istemez çok dayanıklı ve uzun ömürlü olmasını bekliyorsunuz. Çalışma boyunca dengesi, ağırlığını hissettirmemesi, ağacın içerisindeki temposu çok daha az yorulmama neden oldu. 585 testereniz ile iri ağaçları, kayın ve kavak gibi çatlama riski olan ağaçları zorlanmadan düşüreceksiniz. Daha önemlisi denge ve manevra kabiliyeti nedeniyle kendinizi daha güvende hissedeceksiniz.
Sevgili orman çalışanları, sizler için güç, zaman ve verimlilik önemliyse Husqvarna'nın 585 modelini gönül rahatlığıyla öneririm. Bu modelin ülkemize gelmesi 2022 yılı Nisan-Mayıs aylarında olacak. Bence eğer testere almayı düşünenler varsa biraz daha beklesinler diyebilirim. Ormancılık sektörünün değerli çalışanları, biz bu saha uygulamasını yaparken büyük bir keyifle çalıştık. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Sağlıklı ve güvenlikte kalın. Hoşça kalın.